Aranan Adam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. ATV'de yayınlanan ve ekranların fenomen programı olan Müge Anlı'da Afyonkarahisar'da boğazı kesilen Melahat Tuncel cinayetinde son dakika gelişmesi yaşandı. Afyonkarahisar'da 10 Kasım'da boğazı kesilerek işlenen Melahat Tuncel cinayetinde son dakika durum ne? ATV ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert canlı yayında dün flash bir gelişme yaşanmış ve cinayetin baş şüphelisi Mehmet Tuncel'in intihar girişiminde bulunmuştu. Peki bugün Müge Anlı'da neler oldu? İntihar eden Münire Tuncel öldü mü? Müge Anlı 20 Kasım'da tek part izleme linki haberlerimizde. ATV ekranlarının sevilen gündüz programı Müge Anlı, Afyonkarahisar'da işlenen korkunç cinayet şüphesinin detaylarını araştırıyor. Afyonkarahisar Evciler ilçesinde Fatih Mahallesi'nde bulunan evlerinin bahçesinde 62 yaşındaki Melahat Tuncel boğazı kesilmiş şekilde ölü olarak bulundu. Talihsiz kadının cesedi Münire ile tarafından bahçede bulunurken cinayetle ilgili birçok detay ise Münire'yi işaret ediyordu. Afyonkarahisar'da işlenen korkunç cinayet Türkiye'nin gündemine ve Melahat Tuncel'in şüpheli ölümü araştırırken Müge Anlı canlı yayına gelen ihbarları talihsiz kadının kızı Münire Hanım'ı işaret ediyordu. Münire Tuncel intihar girişiminde bulunmuştu. Yaşanan gelişmelerin ardından Müge Anlı dün son dakika bilgisini vermişti. Boğaz kesik bir halde aynı evde yaşadığı kızı tarafından evinin bahçesinde bulunan Melahat Tuncel cinayetin baş şüphelisi ve dün sabaha karşı intihar girişiminde bulunmuştu. Paylaşmış olduğu durumda da Müge Anlı cinayetin şüphelisi Müne'nin tedavi bitince programa katılacağını söylemişti. Münire Tuncel Müge Anlı'dan neden katılmıyor, tutuklandı mı sorusuna da hayır, daha şu anda savcılık safhasında soruşturulması yetkili jandarma kolluk kuvvetleri tarafından sürdürülüyor değerli arkadaşlar. Münire'nin de sayın değerli avukatımız Rahmi Bey tarafından da çok sıkıştırıldığı ve haklı bir şekilde sıkıştırılarak suçu itiraf etmesi istemiyle ona çeşitli sualler sorarak Münire'yi köşeye sıkıştırmıştı. Müge Anlı da açık açık ona cinayeti sen işledin mi diye sormuştu. Bunun üzerine Münire hayır ben işlemedim diye cevap vermişti.
Peki arkadaşlar, benim düşüncem ve sizin düşünceleriniz çok çok önemli. Kamuoyunda da oluşan bir bu cinayete karşı oluşan bir tepki söz konusu. Sizce cinayeti Münire mi işledi? Münire de şu anda edindiğimiz diğer bilgilere göre koma vaziyetindeymiş. Bitkisel hayata girebilir diye söylentiler, sözler var. Yani söylentiler var. Eğer kendisi yaşamak istemiyorsa zaten onu yaşatmaya dünyada hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Eninde sonunda ölecektir. Acaba annesini öldürdüğü için, vicdan azabını duyduğu için mi bu işleri yapıyor? Yoksa başka neden mi? Bunları bilemiyoruz değerli arkadaşlar. Siz de yorum kısmında bunu belirterek ve kanala abone olarak